Ya abla bırak şimdi böreği falan. Ne konuştunuz onu söyle. Gel şuraya ya.
Hiç canım. Yakında gideceğimi söyledim.
Ee?
E'si Ekrem Bey buradan gitmemi istemiyor. Ben gerekirse Ziya Hoca ile konuşurum dedi. Ben de tamam dedim.
Neye tamam dedin?
Burada kalma işine.
Ablacığım bak beni çıldırtıyorsun ya.
Ay niye çıldırıyor musun be? Aç ağzını bakayım şunu. Tadına bak şunu be.
Ya abla dur sıcacık zaten yandım ya. Uf.
Yan iyidir iyidir oğlum. Yananı Allah görürmüş.
Abla buradan gidiyorsun tamam mı?
Ay. Gitmiyorum lan. Burası Ekrem Bey'in evi değil mi? Sana ne oluyor be? Kalmamı istiyor. Ben de kalıyorum.
Ya abla kaç defa söyleyeceğim sana ya. Ben kardeşimi Betül'ü buldum diyorum. Sen bana neler anlatıyorsun? Ya ablam olduğun yalan ortaya çıkarsa ben kıza ne söylerim? Ya zaten beni Ziya Hoca olarak biliyor. Kertenkele olarak bilmiyor.
Hayır yeter artık be. Kaç kere söyledin. Öf, her şeye bir şey buluyoruz. Buna da uydururuz bir şey işte. Aa.
Abla bak sabrımı taşırıyorsun ha.
Taşarsa ne olur ulan? Ne yapacaksın? İçeri gidip de bu benim ablam değil mi diyeceksin ha?
Abla bak gözünü seveyim kendine gel.
Asıl sen kendine gel be. Millete hocayım diye yutturup kapmışsın Zehra'yı. Bir de bana kendine gel diyorsun.
Abla senin amacın ne ya? Ha? Açık konuş bakayım. Ha?
Ben zaten açık konuşuyorum. Ben senin kertenkele olduğunu söylüyor muyum? Ben senin yoluna taş koymuyorsam sen de benim yoluma taş koymayacaksın. Of!
Zehra Hanım. İşe mi?
Evet. Ne zamandır boşladım. Sen?
Camiye. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Kendini hoca rolüne iyice kaptırmışsın.
Rol yapmıyorum. Maaş almıyorum sadece.
Bir şey demiyorum canım. Hiç garipsemiyorsun. Çok başarılısın, onu söylüyorum.
Bilmem. Yani gerçekte bir hoca olamayacağım kesin. Yani hocalık yapmak başka meziyetler gerektiren bir şey.
Herkese hoca olduğuna inandırdın ama. Başarılı. Başka ne rollerin var?
Nasıl?
Kaç yüzün var?
Bakın Zehra Hanım, ben insanları kandırmak için kılık değiştirmedim. Yani mecbur kaldım.
Peki büründüğün roller tümüyle yalan mı? Yoksa az da olsa bir gerçeklik payı var mı?
Neyi kastettiğinizi anlamadım. Yani açıkçası dün akşamdan beri bana söylemek istediğiniz bir şeyler var ama söylemiyorsunuz. Lütfen bir şey ima etmeye çalışmayın ya. Direkt söyleyin.
Bunu kaldırabileceğinden emin misin?
Ne?
Tamam. Söyle o zaman. Niye bana?
Evet. Niye sana?
Niye bana?
Ne?
Niye açmadın?
Ararım sonra, gerek yok.
Kimdi arayan?
Bir arkadaşım.
Nasıl bir arkadaş?
Zehra Hanım, siz bana bir şey söyleyecektiniz ama lafınız yarım kaldı. Lütfen buyurun.
Belki böyle daha iyi oldu. Sonra konuşuruz.
Öf be Yeliz, bir sen eksiktin yani ya. Bir sen eksiktin. Of.
Nasıl da sakladı benden. Pis. Niye bana Kara Faruk olduğunu söylemiyorsun? Beni sevdiğini niye itiraf etmiyorsun ya? Niye?
Yine bu meczup gelmiş Halil abi. Baksana ya.
Kardeşim sen ne yapıyorsun burada?
Görmüyor musun? Derdimi anlatmaya çalışıyorum insanlara.
Derdini böyle mi anlatacaksın? Şu yaptığına bak. Kendini camiye zincirlemişsin.
Ya yürü git kardeşim ya. Hadi yürü git ya. Her yolu denedik. Tabuta bile girdim. Ama buradaki o sahtekar hoca var ya, büyü yapmış herkese. Burada bilinen her şey yanlış. Gerçek hoca benim. Sahtekar olan o. Meczup olan o.
Tabii tabii. Gerçek hoca sensin.
Ya siz bana niye inanmıyorsunuz kardeşim?
İnanıyoruz. Niye inanmayalım? Senin evin falan yok mu? Biz seni evine bırakalım. Böyle olmuyor ama.
Ey Allah'ım ya Rabbim, Azmi'ye bak ya. Herif kendini duvara zincirlemiş be. Harbiden meczup oldu bu herif.
Tamam abi. Anladık biz. Bak onları çözelim. İzin ver. Ondan sonra oturalım. Güzel güzel konuşalım ha. Ne dersin?
Olmaz. Olmaz kardeşim. Hakikat anlaşılana kadar buradan bir dakika ayrılmayacağım.
Yahu yapma abi. Ver şu anahtarları da çözelim şunları.
Allah'ım ya Rabbim.
Olmaz. Hadi gücünüz yetiyorsa gelin de çözün bakalım.
Ne istiyorsun peki?
İnsanların gerçeği öğrenmelerini, cemaat her şeyi öğrenecek. Ben bu caminin imamıyım. Bu camiyi korumakla mükellefim. Sahtekarlardan bu camiyi koruyacağım. Meczuplar girecek, gerçek imamlar camiye girecek.
Abi şunu çözelim.
Gel gel. Gel gel. Gel gel. Kimse kıpırdamayın yerinizden. Atarım kendimi. Benzin döker yakarım. Nerede lan bu anahtar? Ne? Sıkıyorsa gelin hadi çözün bakalım. Ne?
Dur yapma. Yut anahtarı.
Konuşalım bari ya.
Yuttum. Vallahi tam meczup abi, normal değil.
Oh! <laughs> Şifa olsun, yarasın. Yuttum işte. Hadi şimdi gelin çözün görelim.
Abi ne yapacağız? Polis geldi.
Açılın bakalım, açılın.
Kim bu kendini camiye zincirleyen meczup?
Ben meczup değil. Gerçek imam. Meczup olan öbürü sahtekar Ziya Hoca.
Tamam neyse ne. Karakolda anlatırsın derdini. Götürün şunu.
Bir dakika ya, bir dakika. Hayır, kesemezsiniz. Ya niye kesiyorsun kardeşim? Bir dakika.
Karakolda anlatırsın derdini.
Kestirtmem kardeşim.
Götürün.
Karakola götüremezsiniz. O büyücü, o büyücü. Sahtekar o. Yanlış adamı götürüyorsunuz. Camiyi çaldı benden. Camimi çaldı. Cemaatimi çaldı diyorum. Bırakın beni ya. Yine geleceğim. Yine zincirleyeceğim buraya. Göreceksiniz. Cemaatim bekleyin. Ben şimdi karakola gidip 5 dakika sonra geleceğim. Namazı beraber inşallah kılacağız.
İndirin şunu.
Bırakın diyorum ya.